Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kerem Kan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Gecenin bir yarısı uyku tutmadı. Sizlerle biraz birlikte canlı yayın yapmak istedim. Umarım canlı yayını beğenirsiniz. Ve burada biraz rüzgar var. Ee, toz zaten toz ortalığı almış götürüyor. Gözlerimiz çıktı. Vallahi ama yine de idare ediyoruz. Ee, burada rüzgar çok. Bir yanda hafif üşüme de var. Ama yine de e, sizlerle birlikte biraz canlı yayın yapmak istedim gece gece. Umarım sesimi iyi alıyorsunuzdur. Ee, koyun şu anda yatmakta. İyi geceler Doğan abi. Sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun. İyi geceler. Aleyküm selam sen Ömer Küçük Avcı selam. Aleyküm abi, geçen güzel geçsin. Teşekkür ederim. Selam Atilla kardeşim. Aleyküm selam. Vallahi gecenin bir yarısı burada Türkiye'de eee, saat iki ama yine de eee hava tangim sonra rüzgar bugün var vallahi bayağı soğuk, toz duman, toz duman gözümü çıkardı. Vallahi def çalma derketin ya. Sağ olsun. E, demin sohbet ettim arkadaşlarla, e, biraz muhabbet sohbet ettik. Dedim biraz da canlı yayın yapalım. Belki izlemek isteyen insanlar vardır. Aleykümselam Atilla, iki defa selam gönderme. Aleykümselam. Ee, vallahi bir maçı ne zaman alap. Bu rüzgarlı havada ancak ne diyebilirim ki? Uyku tulumun içindeyim. Artık keçe, keçenin üstünde uzanmış bir şekilde. Kusuruma, kusuruma bakmayın. Ee, uzanmışım çünkü soğuk rüzgar var. Ee, onun için yani e, şimdiden sizden özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Vallahi e, çırpıkım. Bir de emniyet kemeri zaten bağlamışım. Aleykümselam e, Atilla'cığım. Aleykümselam. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın Atilla kardeşim. Sen de iyisin inşallah. Bu arada yeni gelen bütün arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayına katıldığınız için ayrı ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Gece gece biraz vaktinizi alıyorum. Ee, Yani kusura mesmekin ben ve çağırmış haber akırın. Belki izlemek isteyenler vardır. Belki e, muhabbet etmek isteyenler vardır. Ne taraftayım abi? Köyün karşısındayım. Evet, gibi derkim lan. Vallahi pazarma mağaloti. Hava bugün wow, euro bayağı toz duman vallahi maf kirni zor bela yemek yedik. Ondan sonra koyunu şeye kaldırdık, geceye kaldırdık. Vatan gece. Çarkı sade go dev dudu devştiye motini kan parlak seni izlemek bir zevk meselesi olmuş artık canım benim. Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. O senin güzelliğin. Abi kamerayı çevirirsem sizlere köyü gösterebilirim. Bakın bu ışıklar falan küçük uşağı işte. Kola, sağ olasın ser. Tamam sen de kendine iyi bak. Vallahi e, canavar benim için problem değil. Zaten yatmıyorum. Saat üçe dörde kadar e, yani canlı yayından hariç e, şeylerim var. Normal görüşmelerim var arkadaşlar sağ olsun. Yalnız bırakmazlar hiçbir zaman beni. Şimdilik öyle. Yani yalnız e, hala oğlum Ramazan Karan var. O şu an yatıyordur, izlemiyordur. E, zaten sordu canlı yayın var mı diye. Dedim yok. Şimdi de sonra canlı yayın oldu ben izlemedim diye üzülür. O da neyse inşallah Ramazan abimin içinde başka sefere bir canlı yayın yaparız. Yalnız ki sere rahat ne ve ve çi ما bu pes pes. Ya Allah. Canım. Kamera çakım. Emniyet kemera mine geredaye. Karame megala. Mesela ki xofta ben naqabe bu şovang nawa.
Çıkın bana çıkın. Pazirram tenge dexim bu pazarına ben gittim berjur uçum. Evet sarı bıkşine zani. Hava nasıl, soğuk mu? Atilla sen açılışı izlemedin mi? Rüzgar var dedim. Toz duman, toz duman benim gözümü çıkardı dedim. Koca tako mersi min ülkelo. Mero maraş behist. Valla bravo. Ez süngeret köderek me süngeri de. Çıkı mersi gat pekim. Ez واسه چهار من راون غرد کشاندن شفاقه. ای کرک اوگبن. Valla tenge dexim. Yani çol hayat biraz Bafi sartar. Açık dostlar, açık dostlar, dostlar. Denge bite e normal ha. Sonuçta dervam ha. Çünkü telefonu da şarj yapmıştım. Vay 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 çıkarım sen. Gel bakalım. Yerinde ha haber peşine. Kısım ki gayri bir mağaloti. Kısım ki kaç gik şöyle şöyle şafak he. Ha bes sefer ihtiyacı girmez ki. Ha oğlak ez gitangi peşter haydi. Haydi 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 haydi. Ça ça. Ça. Bunda valla. Araya ki kışandı yok. Tara boş tu. Ha, çola otela koymuş kim. İşe mine. Otela gumma de. Maç kan var xat. Hap çola da zenge benim kan. Peşter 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 peşter. Hadi. Böyle. Buyurdum bolu yok. Hangi ver Tomar fize.
Tamam. Tamam tamam. Ah. Ama teşkilatı mene, tüpe mene, çante, uyku tulumi mene, klave, altirko mene, zurno mene, çi digerli bu mene. Rastî bek ben bu mera. Bak megale. Bunu jürmür me. Şu uyku tulumi xekevim. Sonra la valla sonra xodê sonra ya. Vej vemirnim. Billahi sonra hoş sonra. Valla uyku tulumu olmasa var ya. Uyku tulumu olmasa benim işim yaş. Niye mi? Hiç olmazsa böyle e, beline kadar uyku tulumuna giriyorsun. E, şey oluyor tabii. Biraz daha olası bir kurt saldırısına karşı e, daha rahat keçenin <laughs> içinde çıkamazsın. Ama sıcaklık konusunda iyidir vallahi. Ee, mesela he. Yerinde valla bu, bunda mesela bilmediğim bir sürü özellik falan çıkıyor mesela Batı içi. Paylaş, öne çıkar videosunu, mikrofon sesini kapat falan yerinde. Bunlar bilmediğimiz yönleri var. Yaz da sohbet bu normal ışık, ışıklanma. Neyse böyle e, bilmediğim birkaç özelliği falan şey yaptık mı? Bu yani. Kala bir hakem kusura mesbek kadar içtim ama. Toz yeter toz toz. Gümedeki toz para toz. Şarjımı kaç ha? Şarjım yüzde ot- yüzde otuz dokuz ha. Yarın da yarın da. Valla e, belki pir evet cüye kadar. Na tane na tane kuas kerem valla la. Helal olsun bu adama ya. Keçen içinde şimdi ne güzel havadar yatıyor. Diyeniniz de vardır. Ya diyeniz ba- bazen ya çoban hayatı böyle.
Havete valla. Uyku geliyor aslında. Oh. Neyse. Biraz kısa kessem iyi olur çünkü hamile pırna çete valla. Çünkü ve govel xameskin çünkü kurra xave ki sabah mecbur kalkacağım. En az sabah dört buçuk beşte falan kalkacağım. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Şöyle kısa bir ca- video çekmek istedim. İçimden geldi. Ee, varsa bir sorusu olan daha yatmadan cevaplandırabilirim. Eyvallah, sana da iyi geceler Atilla'cığım. Sayın, sayın değerli sponsorum. Sizler de olmasanız halimiz yaman tabii ki her zaman e, ne işle uğraşırsanız uğraşın. Aleykümselam Şeref, hoş geldin kardeşim. Ne işle uğraşırsanız uğraşın, bir sponsorunuz olmazsa bu iş olmaz. Atilla iyi biliyor bu işi. Ee, Atilla Atilla. Yani sponsor önemli. Abi şu anda sonra şeyden görüyorsunuz, şunun rüzgardan sallandığını görüyorsunuz. Onur neredesin? Va- Vallahi gözlerimiz çıktı toz, to- topraktan ya. Ya şu canlı yayın, e, YouTube canlı yayında en, en sevmediğim bir şeysi var. Canlı konuk almıyorsun. Şimdi karşında canlı konuk olsa en azından sora, soracağı sorulara cevap verirsin. Muhabbet falan biraz şey olur. Sağ olsun izleyiciler de fazla soru sormuyor. Biraz soru sorun. Ne bileyim bir şeyler sorun ya. Çıkıp pırskin. Şimdi arı vallahi aynen öyle kardeş. Bir iki saat uyuyayım çünkü ben kalkacağım. Hmm, o değil şimdi canlı, canlı yayında uykuya dalarım hiç olmaz.
Ee, yayınında ve yapımında emeği geçen e, Atilla Kalkan'a buradan ayrıca çok teşekkür ediyorum canım kardeşim, canım sponsorum. O, e, tabii ki biliyorum o videoyu sen derledin, sen düzenledin, sen topladın. İyi bir güzel bir belgesel haline getirdin. Eline koluna sağlık. Ee, bu tür güzel videolarımızın tabii ki her zaman sonu gelmeyecek. Her zaman güzel videolar çekmeye çalışacağım. Varsa bir önerisi olan, bir görüşü olan yazsın. Güzel olur aslında. Vallahi biz daha bir senin o aldığın sabah uykusunu daha almadık. Bu sabah uykusunu daha almadık. Beşte kalkacağım abi. Neyse gençler, vallahi ben kendimi tutamıyorum. Ee, canlı yayın yaparken e, uykuya dalmak hiç istemem. Biraz e, horlarım. <laughs> O da yorgunluktan olsa gerek. Vallahi Şeref abi, senin eski mesleğin e, çobancılık, güzel aslında meslek de işte uyku tarafından biraz sıkıntısı falan oluyor. Saatler değil mi açıyor mu? Saat düden nivin. Evet şöyle saate balakati. Dav bikin, meskin. Çünkü peçke rakafım. Bana da zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abi kapanışı yapacağım çünkü neden mi? Ee, ben videoyu kapattıktan sonra şey oluyor. E, bu video tekrar yayınlanıyor ya. Ben de o arada bir kapanış yapayım yani. Şimdi her videoda kapanış iyi oluyor biliyor musunuz? Onun için bir kapanış yapayım. Kapanıştan sonra e, canlı yayında son vereyim. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz bu tür güzel videoların devamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni kısmına beğeni atarak ve de e, yorum ve görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. E, İnşallah başka bir e, başka bu tür güzel videolarla birlikte olmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.